Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, Silivri sahilinde görüyorsunuz deniz kenarlarını. Daha geçen hafta İ B B tarafından e, kıyı temizliği yapıldı denmişti. Ama e, herhangi bir temizlik yapılmış gibi gözükmüyor. Hızır Ilkın Köprüsü'nün altından aşırı derecede çamurlu su denize akıyor. Yaz sezonu da geldi. Bilindiği üzere denize gireceğiz. Ama e, bu halde denize girilecek gibi değil maalesef. E, şu Hızır Ilkın Köprüsü'nün oraya kadar gideceğim şimdi. Oralara da bir bakalım nasılmış. Bir saniye durduralım hemen. Evet, görüyorsunuz deniz kenarını. Yani asla ve asla temizlenmiyor. Asla yani e, Allah günah yazar sanki böyle temizlik yapsalar şuralara. Yani Silivri yazlık bölgeden ibaret olarak biliyoruz ama Silivri'yi yazlık bölgeden çıkartma çabası varmış gibi bir şey doğuyor artık içime. Ee, yani bu pislik olmamalı. Yani bu kadar kötü, bu kadar kirlilik olmamalı yani. Yani Silivri halkı bunu hak etmiyor. Bu pisliği, bu görüntüyü hak etmiyor. Hızır Ilkın Köprüsü'nde çamurlu yeri göstereceğim şimdi. Evet, biraz daha görsel göstererek gidiyorum. Ya tamam, e, yosun doğal bir şey, denizin doğalında var ama e, temizlenmesi de gerekiyor bunları. Yani temizlenmeden bu pislik asla buradan gitmeyecek. E, suyun rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın e, çamurlu bildiğiniz çamur akıyor. Denize doğru akıyor bu çamurlar. Yani berbat derecede, berbat ötesi. Yani buna söylenecek laf yok yani. Buradan ne söylesem bilemiyorum artık. Şu kıyıları görüyorsunuz. Yani bildiğin çamurlu su gel, geliyor, akıyor denize karışıyor. Artık lağım suyunu karıştırıyorlar, ne yapıyorlar hiç bilmiyorum. Bir de bu taraftan çekelim şöyle. Yani bildiğiniz su çamurlu. Yani daha eskiden böyle değildi. Daha temizdi. Ara ara temizlemeler yapıyorlardı. Arıtma yapıyorlardı daha ileriden, şu taraftan. Ama e, şu anda öyle bir şey yapılmıyor büyük ihtimal. Yapılsa zaten bu hale gelmezdi. Neyse, videonun süresi doluyor arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Paylaşıldıkça ilgililere duyururuz belki sesimizi.